Güncel Yorum. Hazırlayan ve sunan Aylin Nazlıaka.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, sizlerle bugün biraz kadın ve barış konusunu ele almak istedim. Bildiğiniz gibi kadınların en temel hakları sorgulanmaya, elinden alınmaya devam ediyor. Hatta ve hatta bir insanın en temel hakkı olan yaşama hakkı her geçen gün kadınlara çok görülüyor. Karanlık dünyaların susuz topraklarında gezenler kadınları boğmaya, hiçleştirmeye çalışıyor. Bu karanlık dünyanın sahiplerinin kim olduğunu tabii hepiniz, hepimiz gayet iyi biliyoruz. Kadınlar insanlık tarihi kendini var ettiği günden bu yana tarihin çarklarını döndürüyor.
Radio Anatolia.
Şimdi isterseniz hep birlikte biraz tarihin yolculuğuna çıkalım. İnsanlığın bugüne kadar karşı karşıya kaldığı en büyük sorunlar, en büyük acılar neydi? Elbette savaş, açlık, savaş, açlık, şiddet, toplumsal cinsiyet dönemlerindeki kitlesel kıyımlar ve benzerleri. İnsanlığın tüm bu bunalım dönemlerinde en büyük mağdur olan kesim tabii hep gene kadınlar oldu. Kadınlar kimi zaman bir savaş ganimeti olarak görüldü, kimi zaman vatanlarından, en sevdiklerinden mahrum bırakıldı, kimi zaman ise gericiliğe kurban edildi. Türkiye sınırına geçince IŞİD tarafından zorla giydirilen çarşafı çıkartıp atan kadını bu tarihin sayfalarından kim silebilir? Hangi güç silebilir ki? Bir savaşı düşünelim. Evet, günümüzde hep savaşta öncelikle erkekler yer alıyor. Bu doğru. Ama bir insanın en büyük kaybı kuşkusuz yine kendi canıdır. Ancak savaş dönemleri öyle zamanlardır ki bazen insan keşke ölseydim bile diyebilir. Yenilgiye uğrayan toprakların üzerinde geriye kalan kadınları bir düşünün önce. Hani şu her yaşanan zafer sonrasında kadınlara tecavüz etmenin adeta meşru görüldüğü, adeta bir kutlamaya dönüşüldüğü dönemleri düşünün. Bir gün bakmışsınız en sevdiğiniz insanlar artık yanınızda yok. Bu da yetmezmiş gibi tecavüzün bile hak sayıldığı savaştan sonra bütün o büyük yıkımla tek başınıza yüzleşmek zorunda kalıyorsunuz. Elinizde belki bir tek onurunuz kalıyor, onu da sizden söküp almak için her şey yapılıyor.
Böyle düşününce barışın herkes için önemli olduğunu ancak en çok kadınlar için bir ihtiyaç olduğunu söylemek mümkün. bin sekiz yüz doksan bir yılında Bertha von Suttner'ın yazdığı ilk romanda işte tam da bu söyleniyordu, bu ifade ediliyordu. İnsanlık büyük bir savaşın eşiğindeyken Suttner bu savaşı durdurabilmek için mücadele etti. Barış hareketinin önemli bir aktivisti oldu. bin dokuz yüz yedi yılında Lahey ikinci Barış Konferansı'na katıldı. Birinci Dünya Savaşı'nın hemen arifesinde uluslararası silahlanmaya karşı mücadele etti. Savaş çıkmadan birkaç hafta önce kansere yenildiğinde onun en büyük düşü Evrensel Barış Kongresi'ni toplamaktı. İşte Suttner'ın savaş karşısındaki bu tutumu ona Nobel Barış Ödülünü kazanan ilk kadın olma onurunu sağladı. Ne mutlu ki bu ödülü kazanan son kadın olmayacaktı. Savaşın kapıda olduğu bir dönemde bir çığlık da Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Ne diyordu o çığlık biliyor musunuz? Hanımlar, biz geleceğin muhafızlarıyız. Artık hayatımızın saygısızca yok edilmesine izin vermeyeceğiz. Uluslararası ilişkiler zorla değil, dostluk ve adaletle belirlenmelidir. Amerikan basını tarafından bu konuşması yüzünden ona vatan haini damgası vurulsa da o dünya barışının inşa edilmesinde çok önemli bir figür oldu. Laura Jane Addams, Tolstoy ile tanışana kadar göçmenler için dayanışma merkezi, göçmen çocuklar için anaokulu, aileler için ise açık öğretim projeleri hazırladı ve kısa sürede bunları hayata geçirdi. Çağın en büyük barış savunucusu Tolstoy ile kurduğu dostluk, onu yılmaz bir barış savunucusu haline getirdi. Bakın ne diyor Addams. İnsan hayatını da savaşı kuşattığımız kahramanlık ve hayranlığın aynısıyla kuşatırsak, savaş imkansız olur diyebiliriz. Addams, savaşı ancak kadınların durdurabileceğine inanıyordu. on Ocak bin dokuz yüz on beşte Washington'da kurduğu Kadınların Barış Partisi'nin üç binden fazla kadının katıldığı mitinginde kadınların herhangi bir konuda erkeklerden daha iyi olmadıklarını ama hayata değer verdikleri için sorunları çözmek adına erkeklerden çok daha az savaşma isteği gösterdiklerini haykırdı. Bir kadının barışla kurduğu ilişki bundan daha güzel özetlenebilir mi? Tarihimiz daha sayısız kadın kahraman örnekleriyle dolu. Ama ben biraz daha günümüzden söz etmek istiyorum sizlere.
Radyo Anatolia.
Sizlere Malala'nın öyküsünü hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Malala, Nobel Barış Ödülü'ne layık görülen sadece en genç kadın değil, aynı zamanda en genç insan. Birleşmiş Milletler toplantısında yaptığı konuşmada söylediği şu sözleri şimdi hep birlikte hatırlayalım. Bir kitap, bir kalem ve bir öğretmen dünyayı değiştirebilir. Taliban beni susturmaya çalıştı ancak sesim artık daha yüksek çıkıyor. Onlar başaramadı.
Böyle demişti Malala. O küçücük yüreğiyle belki birçok yetişkinin cesaret edemediği bir mücadelesi var. Pakistan'da doğdu. Taliban'ın bütün engellemelerine rağmen o okumak, eğitimini sürdürmek istedi. Daha henüz on iki yaşındaydı. Bakın tekrar söylüyorum, daha on iki yaşındayken kız çocuklarının eğitim görmesi gerektiği üzerine Swat Vadisi'nde toplantılar yapıyordu. B B C'nin Malala için bir blog açmasıyla Malala'nın sesi bütün dünyaya duyuruldu. Tabii ülkesinin büyük karanlığı Taliban da duydu bu sesi. Malala tam da çok sevdiği okuldan dönerken bir gün Taliban'ın militanları tarafından vuruldu. Bu saldırıda çok ağır bir yara alan Malala'nın yüreği ise durmadı. Ve o yürek, o küçücük yürek hep eğitim için, kız çocuklarının eğitimi için çarpmaya devam etti. Bu kadar çabuk pes etmemek gerekir diye düşündü ve ayağa kalkmasını bildi Malala. Evet, onlar başaramadı ama Malala başardı. Ve inanıyorum ki o daha da başarmaya devam edecek. Sevgili dinleyiciler, eskiden olsa bu öyküler bize biraz yabancı gelirdi. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'te gerçekten de kız çocukları özgür bir biçimde büyürdü. Ama bu karanlık ne yazık ki bizim ülkemizi de sarmaya başladı. Evet, henüz elinde silahıyla kız çocukların okula gitmesini engelleyen yok. Ancak bizler Malala gibi susmayan bir yürek olmazsak, bizim çocuklarımız da belki Malala'dan daha ağır bir tablo ile karşılaşacaklar. Bu karanlık insanların kirli elleri yavrularımızın bedenlerinde dolaşalı epey bir zaman oldu. Her gün bir istismar haberi, her gün bir çocuk tacizi, tecavüzü duymaktan artık biz yorulduk. Ama bu karanlığın çığırtkanları bıkmadan, usanmadan çocuklarımıza, geleceğimize saldırmaya devam ediyor. Her birimiz birer Malala olmak zorundayız değerli dinleyiciler. Bu ülkede tek bir kız çocuğu dahi bu karanlığın altında esir düştükçe rahat uyumamalıyız. Karanlığın son uşağı bizim bu güzel topraklarımızı terk edene dek yorulmamalıyız. Bunu başardığımız gün, işte o gün bizim özgür kızlarımız dünya barışı içinde birer meşale haline gelecekler. Sadece ülkemizi değil, bütün dünyayı aydınlatacaklar. Bu vesileyle bir kez daha umudu, aydınlığı, cesareti bu topraklar üzerinde yeşerten sayısız kadın kahramana teşekkür etmek istiyorum. Barış adına, kardeşlik adına ve yurdu adına, bağımsızlık adına Sultanahmet Meydanı'nda özgürlük diye haykıran Halide Edip'e, işgale karşı mücadele ateşini körükleyen Nene Hatunlara, Kara Fatmalara, dil tarihin koridorlarında zorbalara göğüs geren Behice Boranlara ve Gezi'de çocukları uğruna kendilerini siper eden annelere buradan bir kez daha selam olsun.
Radio Anatolia.
Biliyoruz ve eminiz. Biliyoruz ve eminiz. Kadınlar tarihe yalnız mağduriyetleriyle değil, mücadele azmi ve barışa olan tutkuları ile de geçecek. Ve biz kazanacağız. Kadınlar kazanacak, barış kazanacak. Buna yürekten inanıyorum. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, barışla kalın. Hoşça kalın.
Aylin Nazlıaka'nın hazırlayıp sunduğu Güncel Yorum programını dinlediniz.